Emeklilik başvurusu e-Devlet'ten nasıl yapılır? Emeklilik başvurularınızı e-Devlet'ten yapabilirsiniz. Türkiye nokta gov nokta tr adresi üzerinden e-Devlet sistemine giriş yapılır. Arama kısmına aylık, emekli, gelir kelimelerinden herhangi biri yazılarak ekrana gelen gelir, aylık, ödenek talep belgesinin verilmesi bağlantısına tıklanır. Gelen ekranda yeni başvuru tıklanır. Tahsis talep türü olarak yaşlılık aylığı seçilir. S S K kapsamında aylık talep ediyorsanız dört A S S K, Bağkur kapsamında aylık talep ediyorsanız dört B Bağkur seçilir ve altta yer alan başvur butonu tıklanır. T C kimlik numarası ve ad soyad bilgileri ekrana otomatik olarak gelecektir. Maaş ödemesinin yapılacağı banka seçilerek açıklama kısmına bankanın talep edilen şubesi yazılır. İletişim bilgileri kısmında cep telefonu numarası başına sıfır eklenmeden yazılmalıdır. E-posta adresi de eklenebilir. Adres bölümünde ikametgah bilgisi ekrana otomatik olarak gelecektir. Tebliğin farklı bir adrese gönderilmesinin talep edilmesi halinde farklı adres kısmına yeni adres yazılmalıdır. Yazılmış olan yeni adresin il ve ilçe kısımlarının da doldurulması gerekmektedir. Bağkur, emekli sandığı, banka sandığı veya yurt dışından aylık alınması durumunda aylık alıyor mu kutucuğunda yer alan evet ya da hayır seçeneklerinden herhangi birinin mutlaka işaretlenmesi gerekmektedir. İleri butonuyla bir sonraki sayfaya geçiş yapılarak başvur kutucuğu tıklandığında başvuru Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilecektir.